Merhabalar sevgili Başak Burçları. Bu videomuzda 22 Şubat'taki etkilerin, yani 22 Şubat'ta burcunuza olan gelen etkilerden bahsedeceğim. Bu hafta önemli bir hafta. Aslında tüm burçlar için geçerli olan şey şu ki üzerimizdeki ölü toprağını atıyoruz arkadaşlar. Zihnimiz netleşiyor, projelerimiz artık böyle alıyor, yürüyor, gidiyor. İmzalar atabiliriz, yeni bir şeylere başlayabiliriz. Yeni fikirler, yeni ilişkiler, her şey bizim için mümkündür. Çünkü Merkür artık düz hareketine geçiyor. Gölgesini, o gölge etkisinden çıkıyor arkadaşlar. Dolayısıyla hepimiz için böyle tıkır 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 işleyen bir hafta olacak diyebilirim. Onun dışında önemli bir hafta yine sizin için. Aslında bu hafta ve diğer Mart'ın ilk haftası sizin için çok önemli. Çünkü sizin burcunuzda, yani Başak Burcu'nda bir dolunay gerçekleşecek. Merak etmeyin, bu 27 Şubat'taki Başak Dolunay'ın etkisinden bir sonraki haftaki o burç yorumları videomda bahsedeceğim. Çünkü aslında o dolunayın etkilerini biz o hafta tam ve net olarak yaşayacağız arkadaşlar. O yüzden orada bahsedeceğim. Onun dışında Venüs'ün Balık burcundaki seyahatine başlaması yine 25 Şubat tarihinde. Bu da size iyi gelecek. Siz bir toprak elementi olarak tabii ki su elementini seversiniz. Onun da haricinde Venüs Balık burcunda çok güzel çalışır, çok bereketlidir, çok şanslıdır. Yücelin pozisyonundadır dolayısıyla. Bundan da güzel etkileneceksiniz diyebilirim. Evet, şimdi gelelim sevgili Başak Burçları. Zaten sizde de aslında bu ay, yani çünkü Güneş de Balık burcunda olduğu için bu tam böyle bu Balık burcundaki Güneş bir ay boyunca size böyle karşıt enerjide olacağı için siz de aslında ilişkiler, ortaklıklar, evlilik konusunda yine böyle kararlar aldığınız bir hafta diyebilirim. Buna giriyorsunuz. Yani sürekli bir netleşme, karar, görüşme, karşılıklı anlaşma gibi durumlar söz konusu olacak. Dolunay da aslında biraz bunu tetikleyecek arkadaşlar. Onun dışında haftanın ilk iki günü yine sosyal çevre, aşk ve ilişkilerle ilgili gündeminiz var. İlişkilerde aslında şanslı etkiler altındasınız. Bu hafta itibariyle onu da söyleyeyim. Eğer ilişki konusunda bekar bir Başak Burcu'ysanız, işte ilişkide problemler yaşıyorsanız artık burada şifalandırıcı etkiler söz konusu. Yine 24 Şubat çarşamba günü itibariyle iş hayatı, çalışma arkadaşları, size hizmet verenlerle alakalı böyle sürüncemede kalan aksilikler, pürüzler, sorunlar yaşıyorsanız ya da sağlıkla alakalı problemleriniz varsa 24 Şubat itibariyle artık bunları çözüme doğru gidebilirsiniz. Yeni fikirler, sizi sevindiren aslında fikirler aklınıza gelebilir. Yani sorunlar artık çözüme doğru gidiyor arkadaşlar. Çünkü Merkür sizin 6. evinizde retroydu. Burada belki eskiye ait şey yaptığınız böyle önemsemediğiniz sağlık sorunları çıktı ortaya. İşte iş arkadaşlarınızla olan iletişiminiz böyle bir aksadı, sorunlar yaşadınız vesaire. Artık bunlar bitiyor. Hangi konularda sorunlar yaşadınız siz bu ay içerisinde bir onu düşünün. O sorun yaşadığınız konularda artık yeni fikirler ve çözümler meydana gelecek arkadaşlar. Merak etmeyin. Onun dışında 25 Şubat itibariyle de İlişkiler daha çok gündemde. Yani evlilikte, ortaklıkta sorun varsa şifalanabilir. Bu hafta statünüz, kariyeriniz, hayatınız hakkında önemli gelişmelerin yaşanacağı, önemli kararlar alacağınız bir hafta aslında. Bakın burada tabii 9. ev, yani mahkeme, mesela mahkemelik hukuki konularla alakalı yüksek öğrenim, akademik kariyer, basın yayın, sosyal medya, görünür olmak, ondan sonra eğitim almak, eğitim vermek, bu tarz konularla ilgili gündemleri olan bir Başak Burcu'ysanız eğer, Venüs'ün de Balık Burcu'na geçmesiyle oradaki o 9. evdeki Uranüs ve Lilith'e de olumlu açı kurmasıyla beraber destekleyici, ani, sürprizli sürpriz fırsatlar yakalayabilirsiniz. Daha doğrusu karşınıza gelen insanlardan böyle iyici, şanslı, destek verici etkiler altında olabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bu haftaki etkiler bu kadar. Görüşmek üzere ve sevgiler diliyorum.